Senin karanlığında açıyor tüm ışıklar. Bir şafak vakti, Kokusu duyuluyor renginin, tadını alıyorum şefkatinin. İnsanlardan kaçan vahşi bir kurttan beni ayıran, İki ayağım, konuşmayı bilen bir dilimden başka neyim var? Bakma bana, Bana bak. Gölgem tökezlemişti, üstüme devrilmişti tüm umutlar. Topraklarıma umut ekme, benim kanım acıya susar. Sevgili gövdemi bu dünyada bulanım, ben gölgesiz bir yangınım. Senin gölgen büyür bu sokaklarda, benim gölgem silinir aydınlıkta. Bana kendini örtme, biliyorum, gölgeni yakarım. Örtme beni, beni ört. Zamanı bölme kollarımda ikiye. Göğsüne kıvrıldım diye yalvarırım, bana güvenme. Hançeri var ruhumun, bıçağım içinde. Gece kollarında, nefesin boğazımda. Öyle bir girersin ki içeri, bıçağım beni dinlemez, sobeler seni. Girme içeri, İçeri gir. Ben birazdan senin üstüne çökecek olan o duvarım. Elindeki güzel renkli boyaları üstüme sürme. Omurgalarıdır bir kadını dik tutan. Omurgalarım kırılalı oldu bir hayli zaman. Toplama beni, Beni topla. Basma, Böyle güzel bağrına basma. Kaç benden yalvarırım. Yalvarırım kaçma.